Yani ben e, hiç gerçek anlamıyla çalışan olmadım. Çok staj yaptım. Yani iş yatırımda staj yaptım. Coca-Cola Company'de staj yaptım. Aygaz'da yaptım. Lise döneminde de stajlar yaptım. Ama her girdiğim ortamda kim olmak istiyorum diye hep o sağımdaki solumdaki insanlara baktım. Ve onlardan bana ilham verenler hep o üniversite döneminde girişimciler çok fazla yakın temasta bulunma imkanım olmuştu. Girişimcilik Vakfı'nın ilk adaylarından biriyim. Orada bir sürü girişimci görme şansım olmuştu. Hep girişimciler oldu. O yüzden ben de daha üniversiteden mezun olmadan girişimcilik serüvenime başladım. Daha özgür olduğumu hissediyorum. Daha kendi yapmak istediğim şeyleri yapabildiğimi hissediyorum. O yüzden girişimcilik. Bir, bence sadece girişimci olmak isteyen arkadaşlara değil, herhangi bir şekilde kendini tanımak isteyen arkadaşlara okul, hangi bölüme girerseniz girin, bence size çok fazla bir şey katmayacak. Yani ders anlamında alabileceğiniz illaki bir şeyler olur ama kendini tanıma anlamında alabileceğiniz bütün cevaplar bence dışarıda. O yüzden mümkün olabildiği kadar farklı aktiviteler yapın, farklı insanlarla vakit geçirin derim. Ee, bununla beraber girişimci olmak istiyorsanız mutlaka bir startup'a girip staj yapmaya gayret edin. Bir para almanıza gerek yok. Ne istiyorsanız yaparım, yeter ki yanınızda vakit geçireyim diye en e, beğendiğiniz girişimcilere, girişimlerin kuruşu, kurucularına mesaj atın ve staja e, gidin derim. Çok fazla insan var. Her insanın ama farklı bölümlerini e, örnek alıyorum diyebilirim. İçerik üreticisiyim dedim. Bir podcast yapıyorum. beş kişi podcast diye. Bu podcast'te adını veren söz Jim Rohn'un bir sözü. En fazla vakit geçirdiğin beş kişinin ortalamasısın diyor. Bu dönemde o beş kişinin yanımızda olmasına gerek yok. Rol model dediğimiz o farklı insanların içeriklerini tüketerek de aslında onlara benzemeye başlıyoruz. Ben de onlarla daha fazla vakit geçirmeye gayret ediyorum. Kim bu insanlar? Aralarında girişimciler var. Aralarında yatırımcılar var. Yazarlar var. İşte Naval Ravikant bunlardan biri biri. Ryan Holiday isimli yazar bunlardan biri. İşte Jack Dorsey Twitter'ın kurucusu. Sam Altman, Paul Graham, bunlar Y Combinator'ın bir girişimcilik hızlandırma programı olan bunların kurucuları. İçerik üreticileri David Perell, Tiago Forte, çok farklı insanlar var. Bence çok ufak bir taktik vereyim konu buraya gelmişken. Beğendiğiniz bir insanın Twitter'da takip ettiği insanları takibe alın. Ya benim de aslında o karma e, beslendiğim kaynaklar Twitter'da takip ettiğim insanlardan çıkabilir. Onlardan bir şekilde öğreniyorum ve illa bu insanların böyle büyük isimler olmasına gerek yok.